Ne yapıyorum bak bak. Yapıyor ne yeniyor?
Poçinki'ye mi iniyorsun Kuzey? Adam,
Nasıl?
Poçinki'ye gidiyorum adam.
adam Poçinki'ye gidiyor vallahi.
Adam
Ama erken atladı. Ama erken atladı. <laughs> Yukarı kaldır, yukarı adamı. Adam yukarı kaldır. Adam Poçinki'ye gidiyor oğlum.
Oğlum adam az önce seni vuranı vurdu lan.
Arkadaki adamı. Helal lan sana.
Kuzey bir selam ver Poçinki'ye önce.
Donçinki kovulmaz ki ya.
Ponçiki ponçiki.
Koş ku.
Oyun nasıl kutuyorsun?
Ha, adamlar in, ad- adamlar indi Kuzey bize.
Hiç nasıl kutuyorsun oğlum? Bu insan değil lan.
Adamlar indi.
Adamlar indi bir şey indi zaten abişim sen kasaya mı geldin ya? Birisini öldürmüşsün. Eğer sana. Eğer sana bir şey dememişsin. Adamlar dedi.
Kuzey gel kuzey.
Kuzey şunu koruyun.
Diyor. Bak senden atladım.
Kuzey al kuzey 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 kuzey.
Niye senden?
Kuzey al bunları kuzey. Nerede sana gel.
Adamlar o kadar nasıl uyuyorsun sen ya? Bak sesi burada. Gel benim arkamdan da.
Tamam geliyorum arkandan.
Bak. Burada. Baba bak.
Çekti mi? Çek.
Lan bitirdi.
Sen,
En baştan başladım be.
Kal sen Bayram abi. Bakıyorum ben.
Ben uçağa diye döndüm arkadaşlar. Ben uçağa diye döndüm ya.
sen,
İşte orada ne yapıyor?
Tamam arkadaş yanımıza gel yanımıza.
sen yanımıza gel, arabaya bin de.
Ben nasıl diyeyim bak.
Arabaya bin de yanımıza.
Kuzey adam yanımıza indir.
Nasıl diyeyim bak. Bak diyemiyorum. Çok uzaktasınız diyemiyorum çünkü. Adam neyse yedim adamdan. Gördünüz mü neyse yedim adamdan.
H S mi yedin adamlardan?
Köyde köyde.
Adam ta adam ne yapıyor burada ya? İnşaat atam şimdi adam mı?
Kuzey kuzey.
Kuzey'in yanına gideyim ben de.
Yazık.
Geliyorum ben senin yanına.
Oğlum nasıl atacağım bunu? Gel. Gel sen benim yanıma. Ben oraya nasıl gideyim baba, sen çok uzaktasın. Ben buraya nasıl gideyim?
Ben geldim. Oğlum geldim yanına ya.
Baba bir şey. Bir şey.
Ata niye binme? Ata binip gelsene.
Baba diyorum bak. Beni bulan. Baba sen çok şey ne diyemiyorum. De. Baba bir dur. Bir dur. Ben baba seni ben nereye düdüş? Baba ben sen çık seni mükemmel bir yere düdüyeceğim.
Bin baba, bin seni.
Hı, tamam biniyorum biniyorum bir dakika.
Baba, bin, bin bin mükemmel bir yere götüreceğim seni.
Nereye götüreceğim beni?
Mükemmel.
Mükemmel bir yere götüreceğim seni. Mükemmel.
Hadi götür beni. Nereye götürüyorsun? Hadi. Oğlum.
Bekle. Bekle bir şey
Nereye götürüyor la bu beni? Kuzey, Kuzey nereye?
Bilmiyorum ki. Mükemmel bir yere götüreceğim seni ya.
<laughs> Kuzey nereye gidiyoruz? Bir de dip, bir de dip gaz gidiyor.
Uğraşamadım. De.
Yukarı çıkartıyor beni.
Te şeye teleportasyona mı?
Yok lan şeye.
De baba. Bak.
Yukarı
Gördün mü? O, o yanın içinde değil ses. Tıkla dedi.
tıkladım. Kadim göze çıkartıyor beni.
Oyunun taktiğini bile bulmadım.
Oyunun taktiğini bile...
Gelelim oraya.
Dur biz.
Baba bekle.
Gelin gelin istiyorsanız.
Baba.
He.
Bekleyemedin baba. Ben bu yan. Bak. Baba. Baba. Baba.
Hı, geldim he.
Orada yeni uçak var bak. Beni kabit. Bak.
Tamam sen.
Bak önden önden gidiyor bir de. Önden önden.
<laughs>
<laughs>
Orada kutu var.
Ha, kutuyu mu açacağız oğlum?
Kutuyu açacağız. Kutuyu açacağız. Senin için bu ya dedim ya. Açamasını açıyorum. Baba sen açtın. Umut cennetine bak. Baba bir senin.
P doksan, P, P doksan al, P doksan al.
O baba. Bir doksan, bir doksan aldım. Ki, kümese köye. Lan ne yaptın? Korktum oğlum, korktum be.
<laughs>
Yok be oğlum yaptın.
Korktum ya. Ya korktum.
Nereye bakıyorsun oğlum?
Sen
Hadi gel.
korktum, havadan verdin, korktum. Korktum hava.
<laughs> Korktum diye havaya havaya bakıyorum.
Kimi dalmışsın sen? Hava kimi? Oğlum orada kaldı.
<laughs> Gel hadi gel.
Bekle bekle.
Marked a location.
Kuzey o işaretledi, işaretlediği yere atla.
Bekle.
Al bunu.
Be oğlum bu bak. Bir şey bak. Bak bunu yeni özellik baba, bu ne?
He.
Yeni özellik.
Tamam.
Yeni özellik attım.
Ş- şuraya in, buraya, buraya in, oraya in Kuzey, oraya in.
Marked a location.
Buraya in, buraya.
Marked a location.
Buraya in Kuzey.
Bu ya.
He, oraya in aynen.
Gireyim mi ben?
Oyun burada çok adam mı var?
Çok adam.
Orada çok adam var lan.
Evet orada çok adam var. İn hadi in.
Çok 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 iyi buraya.
İniyor. İndim. Haydi orada çok adam var. Bir şey orada şimdi.
Marked a location.
Hemen şurada.
Ve şurada.
Attack the mark.
Baba da. Ya baba peşimden de ya.
Tamam geliyorum, peşinden geliyorum.
Bak şişek var orada.
Lan P doksanın mermi sonra harcanır mı?
Bak ya.
Gel. Gel yanımıza gel Kuzey.
Oo.
Duyuyor bak. Oğlum.
Al bunu al bunu al. Bunu al.
İşaretleri neyi duyuyorum zaten. Aa! Oğlum ne çocuğu atıyorsun sen? Ne çocuğu atıyorsun?
Aha.
Sen o bot adam ele diyor.
Vallahi öldük ya.
Bu bot adam ne? Bak kelebek buldum. Kelebek buldum. Bu tamam. Onun cenneti var. Sen al. Cennetini almamışsın babanın cennetini. O kadar almamışsın. Ben doyuyor baba. Bu adam mı lan? Adam, adam, adam.
Ha vurdu.
Bak, o, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Ay, ay, sana.
Kuzey kurtardın sen Kuzey.
Baba sana eğer, baba sana eğer.
Oğlum ben vurmadım ki.
Sen kimsin?
A I babası A I.
<laughs> Sen kimsin diye.
<laughs>
<laughs>
Oğlum sen kimsin?
O Tahir amca, Tahir amcan o. Can bas can. Aha.
Sana olsun. Eğer olsun sana, bu saaden bilmişsin.
Bak lan.
Eğer olsun sana, bu saaden bilmişsin. Eğer olsun sana, bu saaden bilmişsin.
Sağ ol lan sağ olasın. Sağ ol.
Oh!
Şey atladı bayıldı.
<laughs> Aşağı atladı. Nereye at?
Açıya atladım. Öncelikle açıya atladım.
Can bas can can.
Ben ama sen basamıyor.
Dur lan dur dur. Dur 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 hareket etme dur.
Böyle sen basamıyor. Bak oraya bak.
Dur lan dur.
Oraya sen basamıyor. Sen anladın mı? Böyle sen basamıyor diyor.
Oyun.
Oğlum sen dursan o seni kaldıracak.
Oğlum can yaz can bas.
Kaldıracak o seni. Kaldıracak o seni ben.
Oraya. Ne yapıyor? <laughs> Pusuyor ya adamlar. Busun oğlum. Busun lan. Busun siz oğlum. Adamlar sizi duymasın diye busun. B'ye busun. Siz lan adam
Gel gel. Arabaya biniyoruz gel.
Çabuk gel Kuzey çabuk gel.
Bak iş, lan iş. Kişi bu iş lan. Bilmiyorum.
<laughs> Sağ sür hadi sür.
Şu böyle.
Sür lan sür.
Ya şu ya.
Alana sür alana alana sür.
Alana, al, alana git alana.
Soldan git. Soldan git ha. Alana git.
Tamam tamam yürü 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 yürü.
Sür sür.
Hayra senden iyi sürüyor ha.
Gidiyor Gidiyor ki bir daha de.
<laughs> Vallahi. A-
Gidiyor ay ay gidiyor.
Vallahi o senden iyi sürüyor. <laughs> Vay ya senden iyi sürüyor.
Alan alan.
Gidiyor.
Tamam var tamam yürü yürü. Yürü lan yürü yürü.
Burayı takmadım.
Ul-
Öğretsem, öğretsem beni koru.
Yürü lan yürü yürü.
<laughs>
Öğretsem beni koru.
Tamam koruyacağız biz seni yürü.
Ta- tamam hadi.
Tamam oğlum yürü lan.
Bin hadi bin sür arabayı sür.
Oğlum, lan. Peşin, peşin.
Lan oğlum yürüsen oğlum.
Ulan oğlum. <laughs> Bırak da gideyim.
Lan dur lan dur. <laughs>
<laughs> Lan dur sen.
Nasıl gidiyor?
Lan dur oğlum.
<laughs> Dur dur.
Dur dur hadi.
Lan ama ya.
Bilmiyor mu?
Sağdan git, sağa git, sağa. Sağa git lan.
Kuzey gel gel.
Ne yaptın ya?
Bin arabaya bin, arabaya bin, gel arabaya.
Bin Kuzey bin, Kuzey bin.
Yanımızı kullanıyorum. Arkadaşlar yanımızı kullanıyorum ya.
Arabaya bin, arabaya, arabaya bin.
Arabaya bin, arabaya, arabaya bin.
Arabaya.
Oğlum arabaya binsene.
Ne yapıyor?
Ne bileyim.
Baba takım arkadaşlarımı çağırdım.
Sen bin bin bin. Önünde götürme.
Ne yapıyorsun? Ben takım arkadaşlarım.
Sakın arkadaşların onlar mı? Oğlum binsene arabaya.
Bin lan bin bin bin.
Oğlum takım arkadaşlarım ben. Takım arkadaşlarım hadi.
Oğlum onlar çiçek.
Bak.
<laughs>
<laughs> Takım var.
Bizim besimiz biter olsun.
Bitmiyor, bitmiyor da.
O teyiz attın. Dayı değiş atıyor. Ben yanmıştım bu yaz. Oha. Bak gördün mü?
Gel bin bin hadi bin. Bin.
Oğlum. Siz ne yapıyorsun?
Oğlum.
Oğlum böyle uzak. Sen ne? Oho bu yasaptın oha. Biz nereye de ses?
Aha.
Aa toyop. Toyop.
<laughs> Dur değil dur.
Yok yok yok.
Toyop toya.
Dur.
Toyop düştü.
<laughs>
Yok düştü yok.
Gözünü seveyim.
Gözünü seveyim.
Toyop düştü.
Gözünü seveyim.
A V M mi istiyorsun sen?
Toyop düştü.
A V M mi istiyorsun?
E ne misin? A V M de sıkıyor. Köyde koymuşsun A V M de koyuyorsun.
Yok. Yok düştü yok.
Lan sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun ya?
Araba sürüyor.
Ne yapıyorsun sen? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bu abin Kuzey ya?
Ya sen seni seveyim. Ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun ya?
Na
Oğlum. Oğlum. Oğlum kas bombasını. Oğlum ben ne? Düdüğü koyamıyorum. Ben ne?
Marked a location.
Lan bomba attım, bomba attım yanlışlıkla.
Oyun adam var.
Lan gitmeyin oraya. <laughs> Kalk bindi kaç.
Vi vi. Ben şimdi. Lan.
Ha. Kuzey'e gel hadi gel arabaya gel hadi araba arabaya gel arabaya.
Siz ne yapıyorsunuz? Aklın basına dersin sizin. Aklın basına dersin sizin. Aklın basına dersin ya. Oğlum.
Bin hadi bin bin.
Aklın başına da.
Aha drop düşüyor Kuzey.
Doyup istiyor. Kakasını al da dit.
Doyop düşüyor doyop. Doyop düşüyor doyop.
Akıl.
Al Kuzey drop'u.
Güzel.
Sen akıllı.
Doyup al doyup.
Soruları ne çıktı? Bak erkek. Ne çıktı? Bak. Bak bir içine bak. Bak orada ne var? Bak. Orada ne varmış?
Tamam al onu, onu al, onu al.
İçinde bu var bak.
I got supplies.
Hı. Ben bunu al. Almış.
Lan ne yapıyorsun bu?
Oğlum ne oluyor? Samu. Ne oluyor? Bak bunu sen al baba.
Hangisini ben alayım?
Baba. Bak bak bunu bunu. Bu cennetini ayı adam. Oha adam nasıl cennetini yapıyor.
Kuzey.
Mermisi yok bunun, mermisi yok.
Mermilerini atsana Kuzey.
Abi şey bana kana kalmış mı? O bana kalmış.
Sende ben bende kalmış.
Al.
Oo yüz elli tane.
Oyun al. İşte duman atsam. Duman yok mu bana ya? Duman, duman, duman. Duman yok. Duman vardı bende. Ne kabuğu?
Tamam şu anda bana.
Yoksa neyse. Oğlum tavuğa nasıl sıkmayı başardı adam? Yok.
Vehicle.
Oğlum ne yok dediği şey.
Ha. Oğlum o araba o araba patlayacak. O arabaya binme lan. Lan beni ezeceksin.
Ben patlasın bu araba o zaman. Ben uyuyorum patlasın. Bu araba patlasın. Zaman ben uyuyorum.
Lan
Kuzey vur, kuzey, kuzey,
Patlasın.
Watch out.
kuzey vur, kuzey.
Kuzey adam burada.
Adam orada bak.
Marked a location.
Oğlum Kuzey adam burada, adam burada.
O zaman bu araba
Watch out.
Arabayı boş ver.
patlasın.
Son adam olur.
Oğlum adama sık, adama adama adam.
Bırak arabayı, adam vur gel.
Adam adam adam. Kuzey adamsın.
Adam patlasın bu araba.
Oğlum. Beni patlattı herif.
Araba oğlum patladı ya.
Bak bir de kaldırıp götür.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Beni nereye götürüyorsun?
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Beni kaldır.
Patlasın bu savaş o zaman.
Planörle Planörle kim geziyor?
Kuzey gel, son adamı sen vuracaksın gel.
Ben geziyorum abi.
He.
Gel.
Kuzey adam vur adamı Kuzey. Bak git. Gel gel bizde gel Kuzey yürü.
Oğlum sen nasıl uçuyorsun ya?
Kuzey gel, Kuzey adam vuracağız gel.
Patlatı ne yapıyorsun? Ne yapıyor?
Kuzey gel, Kuzey, Kuzey.
Bir H S bir e, Kuzey adam bak orada bak Kuzey.
Marked a location.
Bomba at, bomba at oraya Kuzey, bomba at.
Evet işaretledim.
Kuzey. Adam, adam önde Kuzey hadi git.
Oho!
Lan bir keşke bıçaklasak olacak Kuzey'i.
Adamı sana at abişim. Adamı sen ya. Şimdi senin ben yapasana istemem.
We're the best.
Siz adam mısınız ne? Size adam.
Ne arkamdan çalışıyorsun? Arkamdan şey
Nereye kaçıyorsun?
Şey sos ayarımı
Bendekini yatır kardeşim. Sen yeterim bekle.
Tamam.
çektim. Sos ayarımı çektim. Bunu ver. Bana ver. Hiçbir şey olmuyor. Bana oyun. Hiçbir şey olmuyor. Benim şimdi ben din bildim. Din din de.
Nasıl koşuyor? Bu nereye koşuyor oğlum?
Da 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 da.
Allah. Ben sever niye vardım ha.
Sen ne yapıyorsun orada? Gel, kaçma gel buraya.
We are number
Sever niye gidiyordum.
Sen baba sen babanı niye patlattın?
one.